Gercüş'ün köylerinde dünden beri özel güvenlik bölgesi ilan edilen alanlarda e, yoğun bir bombardıman yapıldığı söyleniyor. E, bu anlamda ger- e, köylerde şu anda can ve mal güvenliği noktasında herhangi bir bilgi alamıyoruz. E, yapılan bombardıman sonrası görüldüğü gibi de e, ormanlık alanda yangın çıkıyor ve bu yangına müdahale etme noktasında da ekipler e, sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. E, biliyorsunuz daha önce Mazıdağ ve e, Çınar'da yapılan ya, olan yangınlarda biz on dört canımızı kaybettik. Aynı şekilde can kaybının olmaması açısından e, bu noktada gerekli tedbir ve önlemlerin alınması gerektiğini söylüyoruz. E, şu anda da görüldüğü gibi hala e, alanda e, dumanlar yükseliyor. E, bu anlamda hemen e, müdahale edilmesini talep ediyoruz.